Perşembe Galatasaray
Bikinilerin hangisi alıyor?
Ben abi.
Barcelona'yı elerse ne yapacaksın?
Söyledim ya. Buraya elerse pazar akşamı açılışta beni şöyle göreceksiniz. Takım elbiseli bir adam, beyaz saçlı.
Evet.
Sol tarafımda bir böyle bir tahta şey, o güzel muhteşem Galatasaray forması.
Aynen.
Hı hı.
Burada da Torrent'in bir portresi. Çok şirin.
Tamam.
İmparatoren.
Portre aşağı yukarı şu bilgisayar şeyi kadar. Şöyle bir şey.
Portresi.
Aralarında bütün program şunu diyeceğim. Burak Elmas. Bu galibiyet seni bir dönem kurtarır. Torrent baba. Aynı yaştayız Torrent. Önümüzdeki yılda muhtemelen %99 Galatasaray'ın hocasısın. Hadi Allah yolunuzu açık etsin. Diyeceğim bunu.
Tamam ama formayı yanda tutmanın pek manası yok. Giymen lazım.
Ben Galatasaray formasını zaten giydim kardeşim.
Defalarca
Resimlerim
Ama canlı yayında giymen
giydi ya.
defalarca giydim.
başka.
150 defa falan giydim ben Galatasaray formasını.
Defalarca giydi ya. Hocam giyinmeyi çok sevmiyor, soyunmayı çok seviyor.
Dediğim gibi ama bir dakika, Perşembe akşamı şunu söyleyeyim.
Çıkarmayı seviyor. Çıkarırım diyor.
Galatasaray'ın tur atlama şansı %5. Hadi bilemedin %10'dur.
Yapma hocam ya.
%5.
O %5.
Peki girelim.
Hocam 3 gün daha insanları tedirgin ediyorsun.
Galatasaray-Barcelona maçına girelim. Ahmet Çakar diyor ki %5. Ortada promo dönsün. Hepimiz teker teker
Peki yani mesela %50-50 diyen var mı?
Hocam Murat Özkaya, Eyüpspor Başkanı var ya.
Selamlar arkadaşımıza.
O da selam söylüyor. Galatasaray forması giysin hocam diyor. Barcelona yenerse giyer Galatasaray forması. Hoca giyer hoca bak hocam.
Ya ben Galatasaray forması
giyer.
Hoca
giymek, bir dakika kardeşim, Galatasaray forması giymek benim için şereftir.
Giyer. Muratçım giyer.
tabii ve çok yakışıyor hocam sana.
Şereftir.
Ama bana yakışır.
Çok yakışıyor.
Ben bu stüdyoda Galatasaray forması giydim, onu
Giyer
Giydin işte onu diyorum hocam
hatırlıyorum.
giyer Muratçım, sıkıntı yok.
ya.
Sen gel istiyorsan sen ver formayı, giyer hemen.
Ya hocam sen Beşiktaş forması da giydin.
Giydim.
Dediğin çıkmadı diye giydin
Giyer hoca, fark etmez ya.
Tabii giydim var abi.
Aa.
ama ben açık söylüyorum. Galatasaray forması sana çok
Talisca'yı verelim Talisca'yı.
Ahmet Çakar'la iddiaya girelim diyor.
çok yakıştı hocam.
Ya bir şey
Ne diye?
Murat Özkaya.
söyleyeyim mi?
Bu söyle Muratçım.
Oo Eyüpspor.
Neymiş iddia?
Eyüpspor'un başkanı. Söyle Muratçım ne için?
Evet.
Bana dedi mesela hocam. Beni kazandı bende mesela.
Evet buyursunlar.
Girdi iddiaya ama bana borcu var çok.
Buyursunlar beyefendi.
Buyur Muratçım.
Ödesi borcunu.
Bana çok borcu var. Daha alacağım bana.
Canlı yayında.
Evet neyine Murat? Yazsana Murat neyine?
Ya onda para çok ya.
Hayır, parasına falan girmem.
Yalnız bak hocam sen spektaküler
He?
Parasına falan iddiaya girmem.
bir şey yapma.
Parasına değil hocam ya.
Öyle gömlek yok. Bak Murat Beyciğim, ben senin adına söylüyorum.
Formaya hocam, forma diyor.
Forma, eşofman eşofman.
Forma bir dakika kardeşim, öyle yapmayacağız.
Forma giyer zaten ya. Ne hoca giyer?
Eğer Galatasaray Barcelona her halükarda bir yemeğe çıkarız zaten haliniz Sinan falan arkadaşlar.
Barcelona elerse.
Ahmet abi söylesin diyor.
Oo Eyüp.
Yemek dedik ya işte.
Tamam Ahmet bak söylüyor.
Hep beraber senin şeye
Yemek.
Evet.
Etiler'deki restoran reklam yapmayalım.
Evet. Tamam oraya.
Etiler'deki meşhur restorana.
Meşhur.
Galatasaray turu atlarsa hesaplar bendedir.
Tamam.
Barcelona turu atlarsa hesaplar Murat Bey'dendir.
Ahmet abi söylesin diyor.
Çok da sembolik bir şeydir.
Tamam okey hocam. Biz her halükarda biz kazanıyoruz.
Hocam Dinçer
Evet evet.
Apo abi.
Zapan da diyor ki Galatasaray yenerse diyor bir tanker benzin yolluyorum hocama diyor.
Beni yakmak için mi?
Yenerse diyor.
Bir dakika, düşünmüşsün, tanker geliyor. Ben burada yayında kendimi yakıyorum.
<laughs> Tamam arabaya doldur diyor. Arabaya doldurman için hocam.
Hocam bir tanker benzin. Hocam benzin pahalı.
Arkadaşlar arasında.
Dinçer Azapan bir tanker yolla.
Bir tanker.
Hayır. Arkadaşlar arasında maddi
Hocam sen de bir tanker yolla.
Tabii tabii.
şeyi miktarı yüksek iddiaların Bir kimseye bir faydası yok.
Bravo. Evet.
Şimdi
Tamam Muratçığım, bir dakika dur.
Yalnız dur anlaşalım
bir tanker şey dedi.
Yemek yemek ya.
Murat.
Muratçığım.
Yemek uygun.
Bizi nereye götürüyorsunuz?
Yemek yemek yemek.
Ekip
Hem
Yemek.
halinde girdik. Ben et yemem. Balıkçıya gideriz. Bak ekip
Tamam.
Tamam 5.
5'te. 5'te biz seni, sen istediğini
6.
ama bir dakika pardon. Bir dakika Kirli de gelecek.
Emrah getirirsin ortağa. He?
Kirli de gelecek.
Tamam. Temiz eli de gelsin, kirli de gelsin, hepsi gelsin.
Tamam. Umut da gelecek. Umut.
He?
Hocam sen
Umut.
Tamam.
Hocam ne yapıyorsun?
kaybedersen istediğini çağır.
Can daha.
Hocam sen kaybedersen istediğini çağır.
Tamam.
Hocam şimdi kimseyi karıştırma.
Ama Murat Bey kaybederse sadece bizim ekip.
Biz her türlü kârdayız.
Evet hayır.
Ki yine favori Barcelona bahis oranlarında bir
Ya geç. Ayıp ya.
Bakalım.
gelsin ekrana.
Oo, ben bu iddiacıların.
Galatasaray 5.80, beraberlik zaten hani uzatıyor maçı.
Gene mi ya? Ne oluyoruz arkadaş ya?
Onu çok konuşmamıza gerek yok.
Hadi canım iddiacılar.
1.27 Barcelona.
Evet. Ben söylüyorum Barcelona neler.
Barcelona eler diyorsun.
Evet.
Ahmet Hoca zaten
Ben tekrar söylüyorum. Barcelona %95 oranında yener demiyorum. Eler. Elemek ne demek? Uzatmaya da gidebilir.
uzayabilir.
Hatta penaltılara da gidebilir.
Penaltıya gidebilir.
Eler diyorum.
Bak Bursa Spor'da. Dur be.
%95.
Söyle.
%95 ama %5 futbolda her zaman var.
Deplasmandaki maçta olduğu gibi.
Ya deplasmandaki maçı beni konuşturtmayın.
0-0'ı beklemiyordu kimse.
Benim ağzımı açtırtmayın.
Yapma hocam ya.
Ya
Vallahi millet gerçek zannedecek. Orada Galatasaray'ın mücadelesi gölgeleme ya.
bu Galatasaray'ı ilgilendiren bir şey yok. Allah Allah, Galatasaray'ı al kenara
Tabii ki canım.
Inaki Peña'nın oradaki büyük
Galatasaray'ı.
Ama sen
Kardeşim
maçı.
diyorsun ki
Galatasaray'ı ilgilendiren bir şey yok. Galatasaray'ı teknik direktör.
ama şöyle ilgilendiren bir şey var. Sen diyorsun ki Barcelona bu işin içinde Barcelona mahsustan yenmedi Galatasaray'ı diyorsun.
Adamlar kasıtlı atamadı diyorsun.
Kardeşim tekrar söylüyorum.
Kasıtlı gol atamadı diyorsun.
Para kazanmak için mahsus yenmediler.
Bir de kardeşim müsaade edin.
Parayı götürdü Barcelona kulübü diyorsun.
Müsaade edin.
Of of.
İlk maçı kenara alın.
Aa, laf mı ya? Bu nasıl bir şey arkadaş?
İkinci maçta da Galatasaray'ın şansı, tur şansı %5 bilemedin %10'dur.
Yok.
11 değildir. Zaten orandan da bunu aşağı yukarı görüyorsunuz.
Peki. Abdülkerim hocam, senin tahminini alalım.
Valla ben %90, %5 falan anlamam. Benim tahminim şu. Ben turu kim atlar bilmiyorum. Yalnız şunu biliyorum.
Ya herkesin ne kadar Galatasaraylı var ya.
Bu maç var ya, bu maç uzatmalara gider. Oradan da penaltılara kalır.
Oo.
Penaltılarda ne olacağını da Allah bilir. Ben o.
Ya sen bizi öldürecek misin ya?
Evet. Bak.
Penaltılara gider falan.
Bana ne ya?
Ölürüz ölürüz.
UEFA finali gibi.
Ben düşüncemi söylüyorum.
Aman Allah'ım.
Sen
Kitlenen bir maç olur. Harala gürola bir maç olur. Oyun kitlenir. Bu maç penaltılara gidecek diyorum ben.
Farukçum.
Penaltılarda da kahin değilim.
Ben skor söylesem ayıp olur mu?
Skor.
3-0 2-0.
Aa, yeter artık ben gidiyorum. Böyle
Gel gel, senin tahminin.
Yapma ya.
Sen o gel gel sana ağaç geliyor.
Gel lan buraya.
Gel
Aa,
Gel buraya ya.
ağaç ağaç. Gel.
ne geldi?
Farukçum sen
Gel.
Nereye ben her şeye gidiyorsunuz ya?
ağaçları büyükşehire bağışlama. Rasim'in bahçeye bağışla.
Ne ağacı oğlum? Ne ağaca nereden geldik şimdi?
Galatasaray yenerse Faruk peyzajçı hocam.
Ha?
Vay peyzajcı Faruk gel bize ağaç ver.
Bin ağaç, bin ağaç, bin ağaç büyükşehire bağışlar. Sen Farukçum Rasim'e bağışla.
Bana ver.
Onun bahçesi büyük, çiftliğe.
Hakem kim? Hakem kim?
Daha açıklanmadı.
Parçamda ver. Esas Çeşme'de çiftlik de bizim
Nasıl olur ya?
Vallahi.
Çengelköy'de de
Rasim ikide bir kalk gidiyorsun
Evet.
bahçe güzel.
ya.
Hakem kim dedim, hakem.
He?
Pazartesi ya da salı açıklanıyor hocam.
Nazlı gelin gibi hemen babanın evine kaçar gibi kalkıp gidiyorsun ya.
Ama 3-0 diyor ya.
Yapma ya.
Maçın hakemi açıklandı mı Emre?
Sen benim nasıl maneviyatımı korumuyorsun?
Açıklanmadı herhalde.
Koruyorum
Abicim
3-0 Galatasaray yenilir.
daha ne diyeyim ha? Bu maç diyorum penaltılara kalacak diyorum. Daha ne diyeyim ya?
Tamam ama 3-0
kalmaz.
İlk başta da ne dedim ben?
yenilecek diyor.
Herkes burada 7, 8, 9 derken.
Aynen aynen aynen.
Abicim kalmaz. Penaltılar
Yapmayın abi.
Rasim
falan kalmaz.
He?
2 geliyor 2 yelele yelele.
sen
Ya lele.
Gerisini söyleyemem çünkü RTÜK var.
Fakat Galatasaray'ı bak hangi takım olursa olsun %5 veya 10 bile vermezdim.
Ne yapayım yani?
Ne?
Fakat Galatasaray'ın genetiğinde
Ay.
yükselen yıldız. Galatasaray'da şey var.
Ruh var, ruh.
Ruh değil, ruh değil başka bir şey bu.
Allah Allah.
Cenk geldi mi?
Ama sen kim eleyecek dedin?
Pembe, bak bu Fatih Terim'de de var. Pembe donla donmuş olma.
Yenecek demedim. Ya en fazla iki
Doğru.
Şans.
fark olur dedim.
Kupa şansı var
En
İpek don,
Galatasaray'da.
fazla.
Peki.
ipek don derler hocam.
İpek don ha, ben pembe don mu dedim? İpek don ha, pardon özür diliyorum.
Pembe don, pembe don fantezi hocam. İpek don şans. Abi bakın.
Sen söylemedin Rasim.
Abi hiç.
Skor tahmini.
Bak ben de umutsuzum ama buradan Galatasaray <clears throat> çok açık söylüyorum turu verirse esas büyük travmayı yaşarız.
Aa bırak.
Bak travmayı yaşarız.
Tahminin söylesene kardeşim ya.
Ben diyorum ki dedim iki geliyor iki le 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 la le le cibbomu neyse diyemiyorum gerisini.
Ya lelel.
Ama
Tamam mı? 2-1 olacak.
Gerisi ne onun tezahüratın ki?
2-1 Galatasaray mı kazanacak diyorsun?
Evet. 2-1. 2 geliyor 2. Le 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 la le le.
Fakat sıkıntılı adamlar var.
Gerisini sen getirsin.
Bak şimdi o kendini yağlayan bir herif var ya.
Allah! Kalktı.
Ayıp.
Traore.
Ha şimdi onun yanında şimdi Aubameyang geliyor. Dünyanın en şimdi.
Ya Traore ne oldu
İlk
Bir dakika.
Traore?
maçta da oynadı.
Dembele var.
Tam hayır hep oynamadı. Sonradan girdi.
Tam sonradan girdi.
Aubameyang.
Şimdi bak abi.
Ha, bir dakika o. Şimdi kapalı savunma oynuyor. Şimdi deplasmanda oynuyor.
Bir dakika abi. Şimdi Aubameyang başlıyor.
Açık saha.
Busquets başlıyor.
Açık saha.
Pique başlıyor. Doğru mu? O maçta başlamadılar.
Evet. Sonradan girmişlerdi.
He. İkinci devre girdiler.
Ne olacak yani?
Şimdi
Bursa'dan mesaj var. Bursa geliyor diyorlar.
Ne olacak?
<laughs> İnşallah gelsin.
hangi Bursa?
Bursa Spor Süper Lig'e geliyor.
Ne Süper Lig'i düştü küme düştü ya Bursaspor.
Kalma mücadelesi veriyor şu anda.
İşte onu diyorlar.
Allah kahretsin. Çok üzülüyorum ha Bursa için.
Evet, benim
Vallahi Bursa'nın durum berbat.
Koskoca Bursa ya.
memleketim, benim şehrim vallahi.
Şampiyonluk Bak mesela Aubameyang mıydı herifin adı?
Ligde tutup seneye Süper Kupa. He.
Evet.
Evet.
Aubameyang.
Dünya böyle sevimsiz bir adam.
Hayda.
Forceps'e çıktığı için kafa falan böyle değişik ama bana göre biraz da galiba itimsi yaşıyor ki çok daha itim.
İtimsi. Hocam nasıl yorum? İtimsi yaşamak.
Tabii akşamları sabahçı olursan, alemlere akarsan, alkol sigaran olursa o da itimsi yaşar.
Traore için mi diyorsun?
Futbolcu için itimsi yaşar.
Aubameyang için.
Yoksa Aubameyang çok önemli
Hocam
Büyük, çok büyük
bir futbolcu.
Arsenal'den ilerlettiler işte.
yetenek yani.
Buraya geldi. Arsenal'den ilerlettiler bu tip şeylerden dolayı.
Bu Dortmund'daydı biliyorsun. Dortmund'daydı.
Biliyorum. Hocam yaşı da 32.
Aubameyang. 31.
32 evet.
32'ye geldi.
Evet.
Ve söylediğiniz Busquets'ler falan büyük oyuncu Pique Mike ama onlar da eski Barcelona'daki Busquets Pique falan zannetmeyin.
Aynen.
Onlar da tevellütleri eskidi.
Eskisi gibi değiller.
Eskisi gibi ne tempoları kalmış ne bir şey.
Evet.
Yani öyle ilk baştaki abarttığınız gibi yok. Bilmem Adama, Traore, Morore falan filan boş verin hocam.
Bak ben...
Söyleyeyim sana. Bak bu Aubameyang beni
184 kalori.
Vallahi.
kuyruk yağıyla korkutuyor. Sinan'ın kuyruk gibi. Allah konuşturdu Sinan'ın kuyruk.
Kakaolu puding 99 yiyebilirsin hocam.
Ne hacatım?
Kakaolu puding 99
Kakaolu puding.
Ayda.
Kalori mi?
kaloriymiş. Yiyebilirsin evet.
He.
Allah Allah.
İşte bu çocuk.
Vay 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 vay.
Tatlı yemeyin ya.
Peki müsaadenizle.
Şekerden uzak durun ya.
Maç tahminlerinizi alalım öyle hocam.
Aa ver, gel verin bakalım.
Hemen gelsin.
Aa, ekler çok iyi ha.
Galatasaray Barcelona'yı konuştuk. Rize Trabzon.
Baklavaya bak ya.
Rize Trabzon. Trabzon kazanır.
Beşiktaş Hatay.
Hatay yenilmez.
Bu arada kaleci Ersin zaten sarı kart cezalısıymış, yokmuş.
Tamam öyleymiş, doğrudur.
Gaziantep Galatasaray.
Gaziantep tabii ki yenilmez.
Fenerbahçe Konya.
Konya kazanır.
Konya kazanır.
Evet.
Ya hocam ya.
Sinan abi.
Trabzon kazanır.
Hatay kazanır.
Oo.
Gaziantep kazanır.
Hatay mı kazanır?
Evet.
Evet öyle dedi.
Gaziantep kazanır.
Konya kazanır.
Hep ters yaptın yani.
Evet.
Rasim sen, Apo abicim sen.
Abdülkerim hocam.
Rize Spor, Trabzonspor. Trabzonspor kazanır. Bence artık Rize Spor resmi olmasa da bence havluyu attı.
Hı hı.
Kendi sahasında da yenildi falan. Havluyu attı. Beşiktaş-Hatayspor. Beşiktaş kazanır. Mecburen Önder Larin'le şeyi oynatacak. Batshuayi tam kadro oynayacak. Tamam mı? Mecburen. Onun için Beşiktaş kazanır. Antep Galatasaray maçı, ben Antep yenilmez diyorum. Ya berabere biter ya Antep kazanır.
Tamam.
Galatasaray'ın ben artık ligde tamamen işinin tamamen bittiğini düşünüyorum. Eğer yenilseydi bugün harbiden çok sıkıntıya düşecekti.
Sıkıntı olacaktı evet.
Şu Antep maçı bile ligde hayati bir maç olabilirdi yani. Bugün yenilse 16. sıraya düşecekti. Şimdi o da kalktı. Dolayısıyla Antep kaybetmez diyorum.
Hayır.
Fenerbahçe Konya maçına da 3 ihtimalli maç görüyorum. 3 ihtimalli maç.
Bir tane söyle ama.
Bir tane
Çok
Tarçınlı yoğurdun faydaları.
söylersem, evet, bir tane
izleniyor, merak ediyor insanlar.
Rahat uyumaya yardımcı olur.
söylersem maç Fenerbahçe kazanacak.
Kan şekerini düşürür, metabolizmayı hızlandırır, hafızayı ve
Fenerbahçe.
Evet, ya da 1-0 yani Fenerbahçe yenilmez. Kazanır ya da berabere biter.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Galatasaray Barcelona 1-0 ya da 2-1. Bak kesin diyorum.
İnşallah.
1-0 ya da 2-1. Net. Tık tık tık.
Tur atlıyor yani galiba.
Tur atlıyor.
Evet.
Çaykur Rize Trabzon yayın yapıyoruz.
Yayın yapıyoruz YouTube'da.
Aynen o gün maç sonrası
Maçtan sonra yayın yapıyoruz.
Ahmet Hoca'yı da alın.
Tamam.
Galatasaray yenerse Çakar da geliyor.
Tamam. Ahmet Hoca'yı da alalım.
Çaykur Rize Trabzon. Trabzon alır. Beşiktaş Hatay beraberlik. Gaziantep Galatasaray'da o gazla Galatasaray alır. Çünkü Barcelona'yı da elemiş olacak. Fenerbahçe Konya'da beraberlik.
Peki. O